Sayın Belediye Başkanım, sayın sivil toplum örgütlerinin başkan ve temsilcileri, sayın basın mensupları, sayın hanımefendiler ve beyefendiler. 5 Aralık kadının seçme ve seçilme hakkını elde edişinin 87. Yıl dönümü nedeniyle hazırladığımız törene hoş geldiniz. Atatürk yaptığı devrimlerle sadece vatanı değil, biz kadınların da kurtuluşu olmuştur. Sayın Candan Yüceer, yoğun programından dolayı katılamayacağını bildirip, 5 Aralık seçme ve seçilme hakkımızın 87. Yıl dönümü kutlu olsun. Dayanışma ve mücadeleyle kadınlar hayatın her alanında karşılarına çıkarılan engelleri aşacaktır. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın kadınlar. Candan Yüceer, Tekirdağ Milletvekili. Tören programını sunuyorum. Türk Kadınlar Birliği Çelengi'nin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Türk Kadınlar Birliği Malkara Şubesi Başkanı Sayın Belma Özsoy'un konuşması, kapanış. Bir toplumun uygarlık seviyesini ölçmek için toplumdaki kadınların statüsüne bakmak gerekir. Bugünümüzü borçlu olduğumuz dünya lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e minnet ve şükran duygularımızın ifadesi olarak Türk Kadınlar Birliği çelenginin konulması.
Başta önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bütün demokrasi ve cumhuriyet şehitlerinin ruhları için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşı.
Ben Cumhuriyet kadınıyım. Çağdaşlaşma yolunda, ekmek ve özgürlük davasında kadın ve erkeğin eşit olarak yan yana, omuz omuza yürümesinden yanayım. Türk kadınını haremin kafeslerinden çıkarıp parlamento kürsüsüne getiren, Türk kadınını erkeğinin yanında hak ettiği yere davet eden Mustafa Kemal Atatürk'e minnet borcumuz vardır. Bugünün anlamıyla ilgili konuşmasını yapmak üzere Türk Kadınlar Birliği Malkara Şube Başkanı Sayın Belma Özsoy'u mikrofona davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın bugün ve dün seçilmiş, bizim için, bugün için çok önemli değer taşıyan tüm kadınlarımız, sayın sivil toplum örgütlerinin başkanları, sayın basın mensupları, toplumun mihenk taşı muhtarlarımız ve çok değerli dostlarım. Hepinize merhaba. Bugün büyük bir devrimin yıl dönümünü kutlamak için toplandık. Hepinize bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Ben her yıl, hatta kendimin bile inanmakta zorluk çektiği bir heyecan yaşıyorum bugün. Sanki milli bayramlarımızdan birini kutluyorum gibi. Çünkü demin de dediğim gibi çok önemli bir gün ve biz Türk kadınının onur günü, gurur günü, daha doğrusu çok acı ama bugün olmasa biz olmazdık, insan sayıldığımız gün. Sözlerime bizden başka hiçbir ülkenin sahibi olmadığı dünya lideri Gazi Mustafa Kemal'le başlamak istiyorum. Kurtuluş Savaşı'nda cepheye kadın erkek birlikte giden bu kadınların, bu ülke kadınlarının hala nüfus sayımında bile sayılmaması, parantez içinde hayvanlar bile sayılıyordu nüfusta. Kadınların erkeklerle bir arada görünememesi, kadının hiçbir faaliyet içinde olmamasını atam bu ülkenin kadınlarına yakıştıramıyordu.
Onun için kadınlara örgütlenin diye seslendi. Çünkü bu yalnız onun elinde olan bir şey değildi. Kadınlar da 1924 yılında Cumhuriyet'in ilanından birkaç ay sonra Türk Kadınlar Birliği'ni kurdu. Vapurlarda, trenlerde, tramvaylarda perdeler kalktı. Ama zihinlerdeki o kara perdeyi kaldırmak o kadar kolay değildi. Cumhuriyet'in odak noktası da kadındı. Mustafa Kemal Atatürk, kadın sosyal, siyasal ve ekonomik alanda eşitliğe kavuşturulursa bütünlük sağlanabilir düşüncesiyle şöyle diyordu. Tek kanatla uçamazsınız. Bir bütünü düşünün, yarısını zincirleyip toprağa bağlayın. Tek kanatla uçmanız, tek tarafınızla uçmanız mümkün müdür? Dünyanın pek çok ülkesinde hala kadınlar ikinci planda yer alıyordu. Cumhuriyet ilan edilmişti ama kadınlar ne seçebiliyor ne de seçilebiliyordu. Yani söz hakkına sahip değillerdi. Kadın kuruluşu olan Türk Kadınlar Birliği de bu eşitliği kazanmanın mücadelesini veriyordu. Mustafa Kemal Atatürk, modern dediğimiz pek çok ülkeden önce Türk kadınını seçme ve seçilme hakkına kavuşturmak lazım diye direniyordu. Bu onun en önde gelen hakkıdır diyordu. Ve 5 Aralık 1934'te Türk kadını nihayet seçme ve seçilme hakkına kavuşturuldu. Mutluyuz, gururluyuz, onun içindir ki çok heyecanlıyız. Ancak hala nerelerdeyiz? Adımlarımız neden engelleniyor? Hangi zihniyetle mücadelemiz hala devam ediyor? Konuşulup, görüşülüp tartışılması gereken şeyler. Kadının yeri evidir. Annelik en kutsal meslektir diyenlere ne olur biz kadın ordusu olarak göğsümüzü siper etmesini bilelim. Demin milletvekilimizin dediği gibi dayanışma ve mücadeleyle kadınlar Haklarını ellerinde tutabilirler. Kadın arkadaşlarımıza da şöyle diyorum. Ne olur birlik olalım. Ne olur hep birlikte mücadele edelim. Ne olur biz kadınlar hak ettiğimiz yerde durmasını bilelim. Hala 2021'deki mücadelemiz kadına şiddet, kadına taciz. Çocuğa şiddet, çocuğa taciz. Eşitliğe ulaşmak ve ayrımcılıkla güvencelerimiz için hala ve hala büyük uğraşlar vermekteyiz. 1935'te Atatürk Uluslararası Kadınlar Heyeti'ni Türkiye'ye davet etti. Ve onlara Çankaya Köşkü'nde şöyle seslendi. Türk kadını hiçbir alanda erkeklerden geri kalmayacak, dünya kadınlarıyla el ele vererek dünya barışı, dünya huzuru için çalışacak, bundan emin olabilirsiniz. Onun için diyorum ki, Türk kadınını erkeğinin yanında hak ettiği yere davet eden Mustafa Kemal Atatürk'e minnet borcumuz var. Ona hepinizin huzurunda minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Çünkü kadın demek cumhuriyet demektir. Ve biz Cumhuriyet kadınları olarak sizin de adınıza bugünümü sana borçluyum atam diyorum. Saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Güzel günler görmek dileğiyle hepinize saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.